Herkese merhabalar. Benimle birlikte Türkiye'nin en güzel yerlerini keşfetmeye hazır mısınız? Bu videoda sizlerle daha önceki videolarımda göstermediğim harika mekanlara gideceğiz. Bu mekanlar hem doğal güzellikleri hem de kültürel zenginlikleriyle sizi büyüleyecek. Ayrıca sizden gelen yorumlara da kulak vererek bazı mekanları daha detaylı olarak anlatacağım. Bu videoyu izledikten sonra Türkiye'yi daha çok sevecek ve gezmek isteyeceksiniz. Ve yine sizlere kolaylık olsun diye bu muhteşem yerleri sizler için bölge bölge sıraladık. O zaman çayınız ve kahveniz hazırsa videomuza Marmara bölgesinden başlayalım. İlk durağımız Ayasofya. İstanbul'un en önemli tarihi yapılarından biri olan Ayasofya, 1500 yılı aşkın bir süredir hem mimari hem de dini açıdan büyük bir öneme sahip. Ayasofya 537 yılında Bizans İmparatoru Justinianus tarafından kilise olarak inşa edilmiş. 1453 yılında Fatih Sultan Mehmet tarafından camiye çevrilmiş ve 1935 yılında da müze haline getirilmiş. 2020 yılında ise tekrar cami olarak ibadete açılmış. Ayasofya'yı ziyaret ederken kubbesi, mozaikleri, mihrabı, minberi ve sütunları gibi yapısal özelliklerin yanı sıra tarihi ve kültürel değerini de göz önünde bulundurmalısınız. İkinci durağımız İstanbul Boğazı. İstanbul Boğazı, Karadeniz ile Marmara Denizi'ni birbirine bağlayan ve Avrupa ile Asya kıtalarını ayıran doğal bir su yolu. İstanbul Boğazı hem tarihi hem de doğal güzellikleriyle dünyanın en güzel boğazlarından biri olarak kabul ediliyor. Boğazın iki yakasında yer alan saraylar, köşkler, yalılar, camiler, kuleler ve köprüler ve Boğaz'ın eşsiz silüetini oluşturuyor. İstanbul Boğazı'nda yapabileceğiniz aktiviteler arasında boğaz turu yapmak, balık tutmak, balık ekmek yemek ve boğaz manzarasını seyretmek sayılabilir. İstanbul Boğazı'nı ziyaret etmek için en uygun zaman ise ilkbahar ve yaz mevsimleri. Üçüncü durağımız Bursa Ulu Cami.
Bursa Ulu Cami, 14. yüzyılın sonunda Yıldırım Bayezid tarafından yaptırılmış. Caminin 20 kubbesi, 12 sütunu, 192 penceresi ve 2 minaresi var. Bursa Ulu Camii'nin en dikkat çekici özelliklerinden birisi duvarlara işlenmiş olan hat sanatı eserleri. Bu eserler arasında Kur'an ayetleri, hadisler, dualar ve şiirler yer alıyor. Bursa Ulu Camii'nin içinde ayrıca bir şadırvan, bir kütüphane ve bir de müze bulunuyor. Bursa Ulu Camii'nde yapabileceğiniz aktiviteler arasında camiyi gezmek, namaz kılmak, hat sanatını incelemek ve müzeyi ziyaret etmek sayılabilir. Bursa Ulu Camii'ni ziyaret etmek için herhangi bir zaman uygun ancak cuma günleri daha kalabalık olabiliyor. Dördüncü durağımız Bozcaada. Çanakkale'nin iki ada ilçesinden biri olup, Boğaz'ın Ege ağzının 18 deniz mili güneyinde, Geyikli Yük İskelesi'ne 5 deniz mil uzaklıktadır. Türkiye'nin Ege Denizi'nde yer alan dördüncü en büyük adası. Bozcaada doğal güzellikleri, Rumlardan kalma tarihi izleri, rengarenk dar sokakları ve nefes kesen buz gibi deniziyle insanın ömrünü uzatan bir yer. Bozcaada'da görülmeye değer yerler arasında Bozcaada Kalesi, Ayazma Plajı, Polente Feneri ve Alaybey Camii sayılabilir. Bozcaada'ya gitmek için en uygun zaman yaz ayları. Ancak bahar ve sonbaharda da hava güzel olabiliyor. Bozcaada'ya ulaşmak için Çanakkale veya İzmir'den kalkan otobüs veya minibüsleri kullanıp Geyikli'den feribotla adaya geçebilirsiniz. Beşinci durağımız Galata Kulesi. İstanbul'un Beyoğlu ilçesinde bulunan Galata Kulesi, şehrin en eski ve en simgesel yapılarından biri. Galata Kulesi, 528 yılında Bizans İmparatoru Anastasius tarafından Fener Kulesi olarak inşa edilmiş. Daha sonra Cenevizliler tarafından yeniden yapılandırılmış ve Osmanlılar tarafından da kullanılmıştır. Galata Kulesi'ni ziyaret ederken kulenin tepesine çıkabilir ve İstanbul'un eşsiz manzarasını seyredebilirsiniz. Ayrıca kulenin altındaki restoranlarda Türk mutfağından lezzetler yiyebilir veya kulenin etrafındaki sokaklarda alışveriş yapabilirsiniz. Kısacası Galata Kulesi İstanbul'un ruhunu yansıtan enfes bir yer.
Şimdiki rotamız Akdeniz bölgesi ve 6. durağımız Burdur'un Yeşilova ilçesinde bulunan Salda Gölü. Yeşilova ilçesinde kapalı havzada yer alan çam ve meşe ormanlarının kapladığı kireçtaşı ve serpantin yamaçlarla çevrilidir. Kıyısında küçük alüvyal ovalar yer alır. Suyu hafif tektonik bir göldür ve 184 metreye varan derinliği ile Türkiye'nin en derin göllerinden biridir. Salda Gölü, doğal güzelliği ve turkuaz rengiyle görenleri büyülemektedir. Gölde yüzmenin yanı sıra bisiklet kiralayabilir, kamp yapabilir veya seyir teraslarında manzaranın tadını çıkarabilirsiniz. 7. durağımız Antalya'nın Serik ilçesinde bulunan Aspendos. Pamfilya'nın en zengin ve en görkemli antik kentlerinden biridir. Aspendos'un en önemli yapısı ise milattan sonra 2. yüzyılda Romalılar tarafından inşa edilen muhteşem tiyatrosu. Tiyatro akustiği ve mimarisiyle dünyanın en iyi korunmuş antik tiyatrolarından biri olup, tiyatroda her yıl uluslararası opera ve bale festivalleri düzenlenmektedir. Aspendos'u ziyaret ederken ayrıca su kemerleri, bazilika gibi diğer antik yapıları da görebilirsiniz. 8. durağımız Antalya'nın Manavgat ilçesinde bulunan Manavgat Şelalesi. Manavgat Nehri üzerinde oluşmuş bir şelale. Şelale yüksekliği ile değil genişliği ile dikkat çekiyor. Şelaleyi ziyaret ederken şelalenin sesini dinleyebilir, piknik yapabilir veya tekne turuna katılabilirsiniz. Manavgat Şelalesi'nin yakınında ayrıca Oymapınar Baraj Gölü ve Köprülü Kanyon gibi doğal güzellikler de bulunmaktadır. Şimdi ise İç Anadolu bölgesine gidiyoruz ve 9. durağımız Tuz Gölü. Tuz Gölü, Türkiye'nin en büyük ikinci gölü ve dünyanın en büyük tuzlu göllerinden biri. Gölün suyu %33 oranında tuz içeriyor ve bu nedenle gölde yaşayan tek canlı türü Artemia salina adlı küçük karidesler. Tuz Gölü özellikle yaz aylarında kuruyarak beyaz bir tuz tabakası oluşturuyor. Bu tabaka güneş ışığını yansıtarak muhteşem bir manzara sunuyor. Tuz Gölü'nde yapabileceğiniz aktiviteler arasında tuz kristalleriyle kaplı kumsalda yürümek ve fotoğraf çekmek sayılabilir. Tuz Gölü'nü ziyaret etmek için en uygun zaman yaz mevsimi. Rotamızı Karadeniz'e çeviriyoruz ve 10. durağımız Safranbolu.
Türkiye'nin Karabük ilinde bulunan Safranbolu, Osmanlı mimarisinin en güzel örneklerini görebileceğiniz tarihi bir kent. Safranbolu, 1994 yılında UNESCO Dünya Mirası listesine girmiş. Burada gezilecek yerler arasında Cinciyan, Kaymakamlar Müze Evi, Tokatlı Kanyonu ve Saat Kulesi sayılabilir. Safranbolu'ya geldiğinizde yöresel lezzetlerden safranlı lokum, zerde ve safran çayını tatmadan dönmeyin. 11. durağımız Amasra. Bartın'ın bir ilçesi olan Amasra, Karadeniz'in incisi olarak anılıyor. Amasra tarihi ve doğal güzellikleriyle ziyaretçilerine unutulmaz bir deneyim sunuyor. Amasra'da gezilecek yerler arasında Amasra Kalesi, Amasra Müzesi, Kuşkayası Yol Anıtı ve İnkumu Plajı sayılabilir. Amasra'ya geldiğinizde balıkçı barınağındaki restoranlarda taze balık yiyebilir, çarşıda el yapımı hediyelik eşyalar alabilir ve deniz kenarında yürüyüş yapabilirsiniz. 12. durağımız Yedigöller. Yedigöller, Bolu'nun 42 kilometre kuzeyinde yer alan ve doğal güzelliğiyle ünlü bir milli park. Yedigöller, Büyük Göl, Serin Göl, Derin Göl, Nazlı Göl, Küçük Göl, İnce Göl ve Sazlı Göl. Yedigöller'in çevresindeki ormanlık alanlarda görülmeye değer ve burada çeşitli bitki ve hayvan türleri yaşıyor. Yedigöller'de yapabileceğiniz aktiviteler arasında gölleri gezmek, doğa yürüyüşü yapmak, piknik yapmak, kamp yapmak ve fotoğraf çekmek sayılabilir. Yedigöller'i ziyaret etmek için en uygun zaman sonbahar mevsimi. Bu mevsimde ormanın renkleri daha canlı ve doğa daha da güzel. Sıradaki rotamız Ege bölgesi ve 13. durağımız Bergama Antik Kenti. Bergama Antik Kenti, İzmir'in Bergama ilçesinde yer alan ve Antik Yunan uygarlığının en önemli merkezlerinden biri olan arkeolojik bir site. Bergama Antik Kenti'nin en ünlü yapısı ise Akropol. Akropol, antik kentin yönetim, kültür ve din merkezi olarak kullanılmış. Burada Zeus Tapınağı, Athena Tapınağı, Trajan Tapınağı, Dionysos Tiyatrosu gibi yapılar bulunuyor. Bergama Antik Kenti'nde yapabileceğiniz aktiviteler arasında antik kenti gezmek, tarihi bilgiler edinmek, teleferikle Akropol'e çıkmak ve müzeyi ziyaret etmek sayılabilir. Bergama Antik Kenti'ni ziyaret etmek için en uygun zaman ilkbahar ve sonbahar mevsimleri.
14. durağımız Fethiye Kral Mezarları. Fethiye Kral Mezarları, Muğla'nın Fethiye ilçesinde yer alan ve Likya uygarlığına ait olan antik mezar odaları. Fethiye Kral Mezarları kayaları oyularak yapılmış ve burada Likya kralları ve soyluları gömülmüş. Fethiye Kral Mezarları'nın en ünlüsü ise Amyntas Kaya Mezarı. Bu mezar 4. yüzyılda yapılmış ve iki sütunlu bir girişi var. Fethiye Kral Mezarları'nda yapabileceğiniz aktiviteler arasında mezarları gezmek, tarihi bilgiler edinmek, Fethiye'nin manzarasını seyretmek ve fotoğraf çekmek sayılabilir. Fethiye Kral Mezarlarını ziyaret etmek için en uygun zaman ilkbahar ve sonbahar mevsimleri. Ve son bölgemiz olan Güneydoğu Anadolu bölgesine gidiyoruz. 15. yani son durağımız Balıklıgöl. Balıklıgöl, Şanlıurfa'nın merkezinde yer alan ve Hazreti İbrahim'in ateşe atıldığı yer olarak kabul edilen bir göl. Balıklı Göl'ün suyu tatlı ve gölde yaşayan balıklar kutsal sayılıyor. Bu nedenle gölde balık tutmak yasak ve balıklara zarar vermek büyük günah olarak görülüyor. Balıklı Göl'ün yanında yer alan Ayn Zeliha Gölü de aynı şekilde kutsal kabul edilir ve burada da balık yaşamaz. Balıklı Göl'ün çevresinde ise Hazreti İbrahim'in makamı, Halil-ür Rahman Camii, Rızvaniye Camii gibi yapılar bulunmakta. Balıklı Göl'de yapabileceğiniz aktiviteler arasında gölü gezmek, balıkları beslemek, camileri ziyaret etmek ve Hazreti İbrahim'in hikayesini dinlemek sayılabilir. Balıklı Göl'ü ziyaret etmek için en uygun zaman ilkbahar ve sonbahar mevsimleri. Türkiye'nin en iyi 15 destinasyonunun ikinci bölümünü sizlerle paylaştım. Bu yerlerin hepsi de eşsiz güzellikte ve kültürel zenginlikte. Umarım bu videomuz sizlere ilham vermiştir. Önceki videomun altına yaptığınız yorumlar için teşekkür ederim. Sizlerin de listede olmasını istediğiniz veya listede olmayan yerler hakkında görüşlerinizi paylaşmanızı çok isterim. Buradan ayrılmadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Böylece bana destek olabilir ve yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.